One shot, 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 shot. One chance, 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 chance. One shot, one chance, one move, one dance, one shot, one chance, one move, one dance, one shot, one chance, one move, one dance, one shot, one chance, one move, one shot, one chance, one move, one dance, one shot, shot, shot. Brace yourself for the Vegas. One shot,
Şimdi şu tarafa alın kabloyu kıstırmasın.
La vallahi Allah kolaylık versin abi. Ne insanlarla uğraşıyorsunuz ya.
Anam bu daha niye kaçırmışsın lan?
Kaçırmadı oğlum, yağladık ya.
Ayağınızın gibi la.
Yağladık yağladık ki.
Neyi yağladın? Yeri mi?
Şunun murçunu yağladık, dişli yağladık.
Oturdum abi orada. Dur bir.
Yo yo, yağ kaçırma yok Bahu Usta. Şampiyon. Ne oldu? Şampiyon sakin ol ya. Bahattin Usta.
Şu askı rotunu bu tarafa almayacağız mı? Ateşe değiyor.
Yaparız artık.
Burada şöyle bir alak tut. İndirin şurayı. Şöyle bir indirin.
You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be?
Bu diskler de belli bir zaman sonra temizlenecek arkadaşlar. Kendi kendine balataları değiştirmedik. Bu eski balatalarımız iyi. Onlar buraları temizleyecek.
I know I'm not easy, I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we Gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with me.
Bu denge kolu ne işe yarar?
Ha?
Ne işe yarıyor bu?
Denge kolu. Arkayı dengede tut.
Bu 325'lerde falan mı oluyor genelde?
Evet.
Hı.
Değil mi? 320-325'lerde oluyor. O şeyden kaynaklı değil mi? Yüksek tork.
Yüksek hızlı.
<laughs> Yüksek hızlı. Bahattin Usta.
Ne şuradan olsun abi kafası kalacak.
Bahattin Usta sen gergin gibisin.
Ben mi?
He.
Daha demin gerdi ya adam bizi.
<laughs> Değil mi?
Kalkacak ha. Kalkacak sana.
Bahattin Usta sen şuna mı diyordun ya? Şuna diyordun herhalde gitmiş diye.
Öyle bir şey.
Değil mi? Bu iyi durumda gibi. Ha?
İyi. Değiştirmişiktir, bizden takmışıktır yani.
Zaten yo biz onu işte bendeyken değiştirmedik de.
Hı. Değiştirmişiktir.
Komple bir kaporta boya olduğu zaman inşallah nasip olursa bebek gibi olacak, tertemiz.
Diyorsun.
Oo, kafaya koydum ya bunu. Allah nasip eder de o günleri gösterirse
Şuraya da kaldırak senden şey abi kalsın.
bebek gibi yapacağız. Daha bitmedi.
Buralara şey yapacağım.
Altı üstü ışıl ışıl parlayacak nasip olursa. Bahattin Usta, YouTube'dan 30 lira kazanmışım. İyi mi sence?
Deli para amına koyayım.
<laughs> Deli para diyor. <laughs> Ahmet Usta deli para diyor. En azından bir kere sanayiye gider gelirim değil mi abi?
Hı.
Gaz param.
Düştüm vardı. Niye öyle ki?
Ya bunu nasıl sıkacağız biz?
Şuradan tutmak lazım.
Dönüyor mu?
Dur bakayım abi, sen bir sık. Yok dönmüyor muhtemelen. İstersen anahtar tak oraya, ben de şuradan tutayım.
Bunlar çok iyi sıkmamız lazım yoksa ses yapar.
Ses yapmaması için ha. Ha şimdi Ahmet Usta karşılayacak.
Evet.
Lokma girmiyor mu lokma?
Evet, hiçbir şey girmiyor.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know we'll have a good time.
Çekil ayağımın altından bunu.
<laughs> Tamam abi. Oh pardon.
Beni sıkı tutasın ama siz diyor ya.
Aha. <laughs> Ha diyor ya Bahattin Usta sen diyorsun ya ha diye. Ha diyor tam orta. <laughs> La Bahattin Usta.
You ask me how I got here, 'cause you don't know how. You say we're taking
Tut.
Yavaş.
Tamam yeter.
Kafayı vereceğim.
Burjinin intikamı.
Burjinin intikamı diyorsun ha.
Nerede bu şeyleri?
Neyleri?
Şeylerini de almadın mı?
I know I'm not easy, I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Let's take it slow.
Görüyorsun değil mi?
Ne diyor? Bahattin Usta, Ahmet Usta ne diyor?
Özel berber getirdi diyor.
Kim?
Aha Cankuş.
Abi berber şu an sıkıntılı. <laughs> Ahmet Usta şey yap. Ya tıraş makinesiyle alıver, ne olacak o şey? Tıraş makinesiyle 3'e kesiver abi.
Sen kendini tıraş etmeyeceksin mi abi?
Ne edeceğim abi ya, bana ne ya?
<laughs> Bahattin Usta sen mi tıraş olacaksın?
Yok ya ben tıraş.
Kim tıraş olacak? <laughs>
Aleyküm selam, sağ olun. Sağ ol, hoş geldin.
Şimdi burası da oldu mu usta?
Yok. Burayı şeyle zor gevşettim. Boron anahtarı.
Tamam.
Tamam tamam.
<laughs> Aynen.
Ahmet Usta teşekkür ederiz ilgin alakandan dolayı. Ah Bahattin Usta.
Ne oldu, seni mi acıttı?
Gırbaçladın abi bizi ya.
Öyle, bazen öyle olur.
Nasıl yani? <laughs>
Nasıl yani diyor ya, işte ha, gördüğün gibi.
Nasıl yani?
Nasıl?
Şimdi bu parçalar bizim BMW'de hayat buldu. Fatih Alay kardeşime de teşekkür ederim buradan.
Ne demek, ne demek?
Her zaman bekleriz.
Kurban olsun ya, biz para mara şey yapmadık yani.
<laughs>
Para falan bizde ikinci planda. Yeter ki bizim malzememiz yarayışlı insanlara gitsin.
Sağ ol abi, eyvallah.
Biraz geldi işte.
Hı?
Şey yok. Kendi kendime konuşuyorum işte. Havuç havuç.
<laughs> Havuç havuç diyor. <laughs> Ne diyorsun Bahattin Usta? Bir basın açıklaması yapar mısın? He?
Yoruldum.
Bir basın açıklaması bekliyor senden izleyiciler. Yapar mısın bir basın açıklaması?
Bana yorma. Araba yormuyor da sen yorma.
Bak bak Ahmet Usta nasıl konuşuyor.
Şu anda yukarıdan telleri karşılatacağız.
Evet, ondan sonra el frenini bağlayacaksın.
Evet.
Sonra
Sonra fren havasını alacağız. Olmazsa arabayı indirsek. Çeksek bir şeyle geliyor.
Ne kadar?
Baho Usta fren havasını alacağız. Biz hidrolik koyacağız mı içine? Eksiltecek herhalde muhtemelen. Aha.
Frenlerin havasını alacağız.
Bayağı aktı da aynı. Bu ne ya? Yağ oldu her tarafında.
Normalde bu terazi kolunu bağlamaya kaç para alırsın normalde?
Ney?
Bağlamam ki amına koyayım. Umurumda olmaz, benim yeter.
Senle bir kapanış çekeceğiz Bahattin Usta.
Kaç para alırsın normalde gelsem işlere?
Ne kadar yaptın o zaman sen söylersin. Video sonunda ne kadar işçiliği aldığını söylersin.
Hı.
Abi benim yaptığım iş parayla kıyaslanamaz.
Allah var yani. Ahmet Usta gel sağ olsun. Bahattin Usta sen de sağ ol abi.
Eyvallah.
Yani gerçekten bu arabayı şey gibi, kendi arabaları gibi sahiplendiler. Bir önceki arabam da öyleydi. Yani bal köpüğüm de öyle.
Evet.
Toplamda 7 yılımız var değil mi Bahattin Usta?
Evet. Şunları iyi sıkı mıydı? Tekrar sıkalım mı?
Aa, arabam bak kanser olmuş. Burayı boyamak lazım. Bizim şu LPG'nin borusu çok mu aşağıda ya? Ha, şu aynen düşmüş.
Onu sokmayın lan. Takma.
Denge kolunu takıyoruz şu an.
Tamam.
İyi, şarjımız iyi gitti ya. Kameramın da şarjı bitebilir bu arada. Biterse bakacağım, bataryam varsa çekeceğim. Yoksa telefondan bir kapanış çekeriz artık. Son halini değil mi Bahattin Usta?
Evet.
Ondan sonra disk frenle kampana fren arasında nasıl bir fark oldu? Bunları da sizinle paylaşırım arkadaşlar. Ben inanıyorum dağlar kadar fark olacak Bahattin Usta arada. Değil mi?
Yaptım abi.
He?
O kadar da olmaz.
Olur gene abi. Fark edilir yani. Fark edilir yani bayağı değil mi? Şimdi şey var. Kampana fren de frene bastığım zaman arka tekerlerde, kampanalarda fren yapıyor mu?
Tabii.
Değil mi? Belli bir miktar fren yapıyor da aynı bunun gibi. Ama işte diskle kampana arasında fark var. Baho Usta.
Tabii ki. Bak var da.
One chance, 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 chance. One shot, one chance, one move, one dance, one shot, one chance, one move, one dance.
One shot, one chance, one move, one dance, one shot, shot, shot. Brace yourself for the Vegas. One shot, shot, shot.
Şimdi Bahattin Usta ne yaptık biz? Fren havasını mı aldık?
Evet.
Biraz önce fren havasını aldık. Şarjım az olduğu için oraya çekemedim.
Hani pil değiştiyse iyi yani.
El frenini denedik. Film değiştirdim, filmi az kalmış Bahattin Usta da. Şu anda hazır halde he? Bahattin Usta.
Hazır halde. Şu anda montaj yapıyoruz.
Bayağı da yorulduk he? Evet.
Tekerler.
Artık aracımız 4 disk fren mi? Ben daha hala inanamadım şimdi.
Gösterseydim.
<laughs> Hani nereyi?
Gösterseydim o günde. Kalkmadan diyorum teker.
Ha şey, onu zaten çektim ya abi. Sıkıntı yok. Zaten şey var. Ha burada da gözüküyor. Hemen şu arada fren kaliperimiz gözüküyor artık 4 disk fren. Arka 325, 320, 325 arka.
Ha, toz attı.
Ahmet Usta eline sağlık. Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Bayağı uğraştırdı sizi.
Evet.
Bahattin Usta teşekkür ederim. Eline sağlık abi.
Güle güle kullan canım benim.
Çok tatlı oldu. Abi usta senin de eline sağlık. Teşekkür ederim. Artık aracımız 4 disk. E30'umuz. Şimdi videoyu kapatmadan önce Bahattin Usta'yla bir ne kadar para harcadık onun hesabını kitabını da yapacağız arkadaşlar sizlere. Aracımız 4 dörtlük oldu Allah'ın izniyle. Kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar çekmeye devam edelim mi? Etmemizi de istiyorsanız yorumlara belirtin. Çekelim abi. Ha, akis somunlarını sıkıyoruz şu anda.
Dur, takoz koyalım.
Az kaldı canım. Tamam. Bu ne lan?
Takoz koyalım diyorum ya.
İnat etme usta, kaldırdı diye şey yaptım ben.
Ya kaldırdıkça da daha çok gider.
Heh, İnat nere biz nere?
İnatlık senin soyadın.
Ahmet Usta'ya desene abi, parça almaya gideceğim de bir sana zahmet. Parça almaya yollasana bir, kızacak mı?
Hı?
Ahmet Usta parça alacağız de.
Tamam bitti.
Bitti mi?
Tekerleri sıkmamışsın.
Tamam Bahattin Usta bitti. Tamam, kapanışa geçiyoruz o zaman.
Kapanış yapıyoruz.
Aynen.
Yarasın yarasın.
He?
Tamam.
Yarasın. Yarasın yarasın.
Ne yarası?
İyi yanlıyor da maşallah.
<laughs> Ahmet Usta bize mi gene söylüyor? Ha? Bahattin Usta. Şey diyeceğim, evet. Bahattin Usta ile şimdi kapanışı yapalım. Şimdi ne kadar para harcadık bu işleme? E30'umuzu 4 disk frene çevirdik. Zaten işten çıkıyorum buraya geliyorum.
4 liraya mal oldu.
Ne kadar?
4 lira.
Tamam şimdi usta sen ne kadar işçilik aldın? Şu anda 1500 lira işçilik aldı ustalık.
1,5 lira.
Biz ne kadar malzeme aldık? Toplamda
350 lira.
350 liralık bir malzeme aldık. Onlar da teker teker zaten ilk bölümde listesini, fiyatlarını yazarım sizlere.
Evet.
Toplam ustamızın işçiliği 1500 lira oldu. Arabamız kız gibi oldu.
Oldu.
Allah nasip ederse.
Evet.
Şimdi şey var.
Son tecrübemizi yapalım.
İzleyen arkadaşlar.
Zaten öyleydi de makyaj yaptı.
<laughs> Ha?
Zaten öyleydi de makyaj yaptı.
Değil mi? Zaten öyleydi, bebek gibiydi.
Makyaj yapalım.
<laughs> Makyaj yaptık arabaya. Allah nasip ederse kaporta boya bir motorumuz kaldı. Finish. <laughs> Ne yapsınlar izleyen arkadaşlar kanala?
Abone olsunlar.
Tamam, görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.
One chance, one move, one dance, one shot, shot, shot. Brace yourself for the Vegas. One shot.